Emre direkt kaleye vurdu. Top dışarıda. Hamit. Hamit yükseklik kazandırdı. Emre kaybetti topu. Düzeltiyorum. Kazandı tekrar Emre. Orada bir rövaşata geldi. Gol! Emre Duran çok iyi pas bu arada. Mehmet Ciha yerden vurdu, dışarıya gitti. Taç atışı kullanıldı. Topu kaybetti bu arada. Çok kritik bu noktada Emre Duran karşı karşıya birebir kaldı. Şimdi pasını verdi. Serdar Aro! Emre Duran kullandı. Bircan. Bircan vurdu. Kaleci başarılı. İkili pozisyon uzaklaştırdı savunma. Berkay Sallak. Berkay top geçmedi. Bir kez daha Berkay vurdu dışarıya. Vuruş geldi, gol! Emre Duran! Emre Duran, Bircan Kılıç'ın asisti. Çok iyi pas bu arada. Bircan, inanılmaz şeyler oluyor ama. Bu pozisyonda Emre bu kaleye baktı, vurdu. Kaleci başarılı. Köşe vuruşu kullanacak Norm. Hemen kullanıldı Bircan. Emre içeride. Bircan çevirdi, gol! Baskı geldi o noktada bu arada. Çok iyi vuruş geldi, dışarıya gidiyor. Net bir fırsat kaçtı Yanmar takımında. Binali, Emre verdi pasını, geçmedi ama Bircan yetişti topa. Bircan, Serdar Aro gol! Serbest vuruş kullanıldı, şimdi içeri doğru çevirdi, top dışarıda. Topu kazandı bu arada Emre. Emre çok iyi pas. Baktı kale, şut ve gol! Vuruş geldi yerden, bir gol daha. Baktı kale, şut dışarıya gitti. Defans oyuncu olmasının eski bir sanıyorum alışkanlığı. Şimdi hızlı sürüyor topu bu arada Normal takımı, sağ kanada ver pasını, şut şansı içeri çevirdi, gol! Oyun devam ediyor. Vuruş geldi yerden. Ceza sahası içerisinde şut şansı. Boşta kaldı, şut, gol! Şener Şen. Şener Şen'den pas hatası bu arada. Şimdi Hüseyin karşı karşıya, sağ kanada ver pasını, şut ve gol! Hüseyin boşta kaldı top, şut, son anda müdahale. Emre devam etti oyuna. Emre Duran tek top. Hüseyin içeri çevirdi, dokundu ve gol mü diye bakıyorum, gol. Emre takım arkadaşlarını çağırdı yanına. Vuruş geldi, çok şık bir gol. Mükemmel bir gol. Sol kanada verdi pasını o noktada. Şimdi Binali, vuruş geldi, gol. Serdar Aro. Serdar Aro'nun yükseklik kazandırdı. Kafa vuruşu, sonra da çizgide müdahale geldi. İkinci rakibinden sıyrılamıyor. Şimdi Yanmar hata. Uzaklardan sert şut Hamit.
Serdar Aro. Topun başında Serdar Aro!